İbn Arabi'ye göre insanın en büyük imtihanı yönelişini yanlış kapılara bağlamasıdır. Kalbin hakiki huzuru haktan başkasında bulunmaz. Lakin nefsin hevası, dünyanın cazibesi ve zihnin bitmeyen hileleri insanı başka kapılara sürükler. İnsan orada bekler, orada ısrar eder. Fakat o kapı açılmaz. Açıldığında bile içeri giren nur değil, daha derin bir zulmet olur. Çünkü yanlış kapı insanın özünü doyurmaz. Kur'an, I Kerim, En'am suresi yüz on altı ayette şöyle ihtar eder. Yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Bu uyarı kalabalığın peşine takılan insanın halini tasvir eder. İnsan çoğu kez huzuru cemiyetin gittiği yerde sanır. Oysa çoğunlukla gidilen yol hakikatin değil, arzuların yoludur. İbn Arabi'ye göre hakikate giden yol kalabalıkların değil, kalbin yönelişinin yoludur. Düşün ki susuzsun, çöl ortasında yürüyorsun. Karşına iki kuyu çıktı. Birincisi süslü, etrafı kalabalık, taşlarla bezeli. Lakin içinde su yok. O kuyudan su çeken herkes daha da susuz çıkar. Diğeri sessizdir, sade ve tenha. Ama içinde berrak bir ma vardır. Kalbin hakiki susuzluğu işte o ikinci kuyuda gider. Yanlış kapı işte o birinci kuyu gibidir. Çok zinetli, çok kalabalık ama içinde hayat yoktur. Mevlana Mesnevi'de der ki, İnsan yanlış kapıda bekledikçe Hak onu kendi kapısına çağırır. Yanlış kapıların kapanması doğru kapının açılışına işarettir. İnsan her yanlış kapıdan eli boş döndükçe sonunda Hakk'ın kapısında beklemeyi öğrenir. Çünkü kalp batıl sevgilerle tatmin olmaz. Arar, bulamaz, kırılır. Lakin o kırılış da bir terbiyedir. Abdülkadir Geylani Fütuhul Gayb'da buyurur. Dünya bir yalandır. Ona yönelen kalp yorgun olur. Zira dünya kalbi doyurmak için değil, kalbi hakka yöneltmek içindir. Yanlış kapının önünde bekleyen insan aslında kendi yorgunluğunu artırır. Her kazandığı şey biraz daha boşluk getirir. Çünkü doğru kapının anahtarı onda değildir. Modern psikolojide bu hakikate dikkat çeker. Tükenmişlik sendromu çoğu zaman yanlış hedeflerin peşinde koşmaktan doğar. İnsan toplumsal muvaffakiyet, mal yahut başkalarının tasvibini en büyük gaye edinir.
Onlara eriştiğinde bile huzur bulamaz. Çünkü yöneldiği kapı yanlıştır. Psikolojide buna yanlış hedef sendromu denir. Kişi kendi öz kıymetleriyle mutabık olmayan hedefler için çabaladığında kazansa dahi tatmin olmaz. İbn Arabi'nin sözleriyle kalp haktan başka bir yerde sükûn bulmaz. Şimdi düşün, sen hangi kapının önünde bekliyorsun? O kapı gerçekten sana açılacak mı? Yoksa kalabalığın cazibesiyle mi oradasın? Belki senelerdir bekliyorsun, kapı hiç açılmadı ama sen hala vuruyorsun. Halbuki yanlış kapının açılmaması Allah'ın rahmetidir. Zira açıldığında içine düşeceğin boşluk seni daha da uzaklaştırır. İbn Ataullah el İskendiri der ki, Allah seni yanlış kapıdan uzaklaştırdığında bu terk edilmek değil, korunmaktır. Zira doğru kapıya yönelmen için yanlış kapılar kapanır. Sıfır. Bir, kalbin kırıldığı, yolun tıkandığı an rahmetin başlangıcıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur, kul Allah'ın kapısında ısrarla dua ederse Allah o kapıyı ona açar. Bu hadis yanlış kapılarda beklemenin beyhudeliğini gösterir. Çünkü dua ancak doğru kapıda yükselir. Allah'ın kapısı sabırla bekleyen için mutlaka açılır. Modern psikoloji anlatır. Dışsal mükafatlarla motive olan insan çabuk tükenir. İçsel kıymetlerle motive olan ise sebat eder. Tasavvuf bunu derinleştirir. İnsan hakka yöneldiğinde en sahih gücü bulur. Yanlış kapı dışın süsüdür. Doğru kapı hakkın huzurudur. Mevlana'nın bir kıssasında bir adam bir kapının önünde yıllarca bekler. Kapıyı çalar, dua eder ama açılmaz. Rüyasında bir ses duyar. Sen bu kapıyı kendin için çaldın. Onu hak için çalsaydın çoktan açılırdı. İbn Arabi der ki, niyet kalpteki yöneliştir. Niyet insanı ya doğru kapıya götürür ya da yanlış kapıda oyalandırır. Eğer niyetin nefsine bağlıysa hak kapısının önünde dahi yanlış kapıdasın. Ama niyetin hakka bağlıysa en sade yerde bile doğru kapıdasın. Modern insanın trajedisi yanlış kapıyı muvaffakiyet ve saadet zannetmesidir. Sosyal medyanın cilası, gösterişli hayatlar, dünyevi parlaklıklar hep birinci kuyunun kalabalığıdır. Çok süslü ama susuz. İbn Arabi'ye göre yanlış kapının en belirgin nişanesi kalpteki huzursuzluktur. Bir şeyi elde edersin ama içindeki boşluk artar. Çünkü haktan uzaklaşan kalp susmaz, bağırır. O bağırış zihnin uğultusuna döner. Eğer kalbin daralıyorsa bil ki orası senin yerin değildir. Fakat kalbin genişliyorsa bil ki orası hak kapısıdır. İbn Ataullah'ın bu hikmeti insanın yolunu gösterir. Yanlış kapı seni sadece yormaz, seni değiştirir. Çünkü kalp neye yönelirse onun rengine boyanır. Mevlana der ki, kalp bir sofradır. Hangi lokmayı koyarsan onun kokusunu alır. Yanlış kapının önünde çok uzun duran kalbin aynası kararır. Artık kendi yüzünü bile göremezsin. Abdülkadir Geylani şöyle uyarır. Dünya kapısında ısrar eden kalp sonunda zindana düşer. Çünkü dünya kalbi esir eder. Önce hırsla bağlarsın, sonra o bağ seni çözülemez bir düğüm haline getirir. Hazreti Peygamber buyurur, kul sevdiğiyle beraberdir. Eğer yanlış kapıyı seviyorsan onunla berabersin. Yanlış kapı bir tutkudur. Sen o tutkuda erirsin. Hak kapısını seven ise hakla beraberdir. Yanlış kapılar birer mezardır. Her yanlış kapıda kalbinde bir mezar açılır. Ama orada ölmek de dirilmek de senin elindedir. Mevlana der ki, kalp yanıldığında ölür ama hakla yeniden dirilir. Ve en sonunda şu hakikati unutma. Her kapanan yanlış kapı hak kapısına davettir. Her kırılış bir açılışa, her tükeniş bir dirilişe vesiledir. Çünkü hakkın kapısında bekleyen kalp tükenmez. Nurlanır, olgunlaşır, dirilir.